Merhaba sevgili dostlar. İçe dönük biri olarak sosyal ortamlarda kendinizi nasıl daha etkili ifade edebileceğinizi öğrenmek ister misiniz? İçe dönük olmanız güçlü kişilerarası iletişim becerilerine sahip olmayacağınız anlamına gelmez. Bu videoda içe dönük kişilerin doğal yeteneklerini nasıl geliştirebileceğine dair stratejik ipuçlarından bahsedeceğim. Haydi başlayalım. 1. Yansıtıcı dinlemeyi süper gücünüz yapın. İyi bir dinleyici olmak içe dönükler için doğal bir avantajdır. Forbes'a göre çalışanların %74'ü kendilerini duyulduğunda daha iyi çalışıyorlarmış. Yansıtıcı dinleme karşınızdaki kişiyi gerçekten anladığınızı hissettirmenin harika bir yoludur. Şunu söylüyor gibisiniz ya da duyduğuma göre gibi ifadeler kullanarak bu beceriyi geliştirebilirsiniz. Unutmayın, samimi bir ton kullanmak çok önemli. 2. Sosyal sezgilerinizi güçlendirin. İçe dönükler genellikle sosyal sezgileri güçlü olan kişilerdir. Ancak bu bazen aşırı düşünmeye yol açabilir. Sosyal etkileşimlerde yalnızca ortak noktaları bulmaya odaklanarak bu sezgilerinizi güçlendirin. Ayrıca zayıf yönlerinizi gizlemeyin. Bu sizi daha samimi, daha güvenli kılacaktır. 3. Konfor alanınızı genişletin. Evet, yanlış duymadınız. Genelde konfor alanından çıkın diye tavsiyeler verilir ama burada konfor alanını genişletmekten bahsedeceğiz. İçe dönük biri olarak genellikle dış dünya kendinizi rahat hissetmeyebilirsiniz. Ancak bu konfor alanını genişletmekle mümkündür. Örneğin birebir ilişkilerinizde başarılıysanız bu becerinizi biraz daha ön plana çıkarın. Empati yeteneğinizi derin sohbetler yaparak veya çatışmaları çözerek kullanın. Küçük adımlarla kendinizi zorlayın ancak tamamen dışa dönük biri olmayı hedeflemeyin. Çünkü içe dönük olmak sizin kişiliğinizin bir parçası. 4. Reddedilme korkusunu aşın. Reddedilme korkusu içe dönüklerin en büyük düşmanlarından biridir. Bu korkuyu yenmek için reddetmeyi reddediyorum gibi basit bir cümleyi kullanarak beyninizi yeniden programlayabilirsiniz. Bu özgüveninizi arttırmanın ve sosyal etkileşimlerde daha rahat olmanın bir yoludur. 5. İhtiyaçlarınızı iletin. İçe dönüklerin en büyük sorunlarından biri ihtiyaçlarını ifade edememeleridir. Bu yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Karşınızdaki kişiye düşünmek için zamana ihtiyaç olduğunu söylemekten çekinmeyin dostlar. Örneğin bu konu üzerine biraz daha düşünmek istiyorum, size geri döneceğim gibi ifadeler kullanabilirsiniz.
Sonuç olarak içe dönük biri olarak kişilerarası iletişim becerilerinizi geliştirmek tamamen sizin elinizde. Dinleme, sezgi, empati ve ihtiyaçlarınızı ifade etme yeteneklerinizi kullanarak sosyal ortamlarda daha etkili olabilirsiniz. Bu stratejileri uygulamaya başlayarak kendinizi daha güvende ve sosyal etkileşimlerde daha başarılı hissedeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.